Arkadaşlar bu videomda size e, Würth'ün araç içi temizleme spreyini tanıtacağım. Tavanda ve torpidoda göğüslükte kullanırsanız işe yarayabiliyor. Şimdi arkadaşımızla görsel olarak anlatalım. Buyur bak kardeşim. Uygulama olarak spreyi temizlik yapmak istediğiniz bölgeye sıkıyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz, içindeki pisliği alıyor. Biraz bekledikten sonra içindeki pisliği alınca bezle, temiz bir bezle, kuru ve temiz bir bezle silerseniz etkili oluyor. Biz aracın ön trimlerini yaptık. Tavanını yaptık. Sigaradan dolayı kara bir leke vardı, onu aldı. Ön göğüsünü de yaptık. Sıktıktan sonra biraz bekliyorsunuz. Bakın zaten kendisi köpürdemeye başlıyor. Daha sonra da bezle siliyorsunuz. Bez kuru ve temiz olmalı. Ona dikkat etmelisiniz. Tavandaki sigaradan dolayı oluşan siyah lekeyi veya daha başka lekeleri de çıkarttığını biz gördük. Ürünü sizlere de tavsiye ederiz.